Hani Nasrettin Hoca'nın bir kuzusu varmış da arkadaşları pikniğe giderken ona demişler ki ya hocam kıyamet nasıl olsa kopacak, şu kuzuyu götürüp kesip yiyelim. O da şöyle bir düşünmüş, ya gerçekten kıyamet kopacak. Hakikaten bu kuzuyu ne yapacağız ki biz? Kesip yiyelim. Kuzuyu kesmişler. Nasrettin Hoca eti pişirirken onlar da ırmakta yıkanıyorlarmış. Toplamış arkadaşlarının elbiselerini. Çünkü kuzuyu pişireceği, ateş yakacağı bir şey bulamayınca toplamış elbiseleri ve o elbiseleri yakmış. Eti pişirmeye başlamış. Sudan çıkanlar elbiselerin olmadığını görünce ya hocam ne yaptın, bizim elbiseler nerede? Ne yapacaksınız ki elbiseyi demiş ya. Nasıl olsa kıyamet kopacak. Boş verin elbiseyi. İşte ne elbiseyi boş verebiliyorsunuz ne de kuzuyu. Bu dünyadan vazgeçemiyorsunuz, vazgeçemiyoruz. O zaman niye standardımız hep aynı? O zaman niye başarı denen ufku yakalayamıyoruz? O zaman neden hayatımızda bir şeyleri değiştiremiyoruz? Neden ülkemizi, dünyayı, şehrimizi, köyümüzü, ilçemizi değiştiremiyoruz biliyor musunuz? Çünkü kendimizi değiştiremiyoruz. Kendimizi değiştirebilsek pek çok şeyi değiştireceğiz. Çünkü usullerimiz yanlış. Usullerimizi yenilemeniz lazım. Eskiler ne diyor aziz dostlar? Kem aletle kemalat olmaz. Yanlış yolla doğru neticeye ulaşamazsınız. Hakikaten size zarar verecek bir usulle size fayda getirecek bir hedefe varamazsınız. Usulünüzü doğru tespit edin. Usul kendini değiştirmekten geçer.